Gün doldu, yıl doldu, emeklilik yok oldu. Gün doldu, yıl doldu, emeklilik yok oldu. Geriye işletilemez. Yasalar geriye işletilemez. Maç oynanırken kural değişmez. Maç oynanırken kural değişmez. Hak değil, hak istiyoruz. Hak değil, hak istiyoruz. Edirne'den Kars'a çıksın artık bu yasa. Edirne'den Kars'a çıksın artık bu yasa. Yasa torbaya, eller havaya.
Mağduriyetimiz 8 Eylül 99 yılında başladı. O günler Marmara depreminin şoku tüm yurdumuzun üzerindeydi. O zamanlarda bu yasanın onaylanmayacağına, hukukun buna izin vermeyeceğini düşünüyorduk. Nitekim Anayasa Mahkemesi düzenlemeyi kabul etmemiş ve iptal etmiştir. Ardından büyük bir kelime oyunu ile kazanılmış hak değil, beklenen hak denerek 1976 yılına kadar yasa geriye işletilerek emsali olmayan bir hukuk yanlışlığı yapılmış, haklarımız gasp edilmiştir. Süreç içerisinde kademeler getirilerek bizlerin emeklilik süreleri ötelenmiştir. Ötelenen sıralar kişilerin yaşlarına göre düzenlenerek büyük bir hak mağduriyeti oluşturulmuştur. Aslında yaş haddi getirilerek sıra hakkımız gasp edilmiştir. Ölüm var, kul hakkı var.
Ölüm var, kul hakkı var. Ölüm var, kul hakkı var.
Gibi sosyal bir devlet sorunudur. Mağdurlarımızı yaşları itibariyle 15 ila
Çal çal nereye kadar? Bu iş bitti buraya kadar. Buraya biraz bütçe ayırırlarsa ufacık.
Çal çal nereye? Bütçe gitti buraya.
Şimdi dolayısıyla çok ufacık bir katkıyla bu bütçe dengelerini de yok edecek bir <clears throat> uygulama değildir. O kutulara, başka kutulara attıkları kaynağın %1'ini, milyonda birini bu işe aktarırlarsa sorunuz çözülecektir. Olay budur. Biz sizlerle beraberiz, içeride beraber olacağız. Mücadelenize başarılar diliyorum.
Beyler, boşa gitmesin.
İçeride görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar kutular değer bölgede dolar, euro falan.
Milletvekili yanında gelen misafirleri var. Salim Usta izin mi alacağım? Hala aynı şeyi söylüyorsun. Eylem bitti kardeşim. Şu anda bunlar misafir. Benim misafirlerim olarak gelecek. Sen burada ileri sokakta eylem yapmış diye tespit mi yapmak durumundasın sen? Var mı böyle bir şey? Arkadaşlar bak şimdi sizi üzmek istemiyorum. Burada milletvekilleri var ve milletvekilleri gelen insanlar buraya nasıl giriyorsa o tür bir muamele yapmak durumundasınız.
Hala aynı şeyi söylüyorsun ya. Ya kardeşim burada eylem yapsınlar diye içeri giren gitsin demiyorum. Milletvekillerine gelen, gruba gelen misafirleri almamak gibi kuralınız mı var sizin?
Misafir oldukları için değil efendim.
Nedir peki?
Eylem yapıldı.
Hala aynı şeyi söylüyorsun be kardeşim be.
Sayın Vekilim, biz uygulayıcıyız, biz karar verici değiliz.
Git o zaman Salim Uslu'yu çağır bana. Yürü o zaman git Salim Uslu'yu çağır bana.
Siz çağırın.
Git Salim Uslu'yu çağır.
Siz çağırın.
Bir dakika izin verir
Siz çağırın ya.
Senin muhatabın
misin? Gel kardeşim, benim misafirim gelecek ya.
meclis başkanı.
Arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar!
Bak yanlış yapıyorsun.
Arkadaşlar!
Benim asabımı bozma.
Sayın vekillerimiz var kardeşim.
Hala aynı şeyi söylüyorsun ya. Benim misafirim diyorum kardeşim. Gelen misafirle Salim Usta izin mi alacağım ben? Çağır o zaman.
Siz görüşün hemen, ben değil.
Çağır, konuş.
Siz görüşün.
Allah Allah, var mı böyle bir şey ya?
Siz görüşün.
Hala aynı şeyi söylüyorsun ya. Ben milletvekilinin yanına giren adama karşı mı çıkacaksın sen?
CHP grubuna katılmak isteyenleri almıyorsun. Ne demek bu ya?
Sayın Başkan, ben neyi imzaladığımı biliyorum. Şimdi sizden ricam. Buradaki arkadaşlarımızın bir izin verir misin? Yani şu anda eylemini yapmış, bitirmiş, içinde yanında adam afişiyle, pankartıyla gelirse amenna. Şimdi grubumuza milletvekillerimizin ve benim misafirim olarak gruba girmek istiyor buradaki insanlar. Topu topu 40-50 kişi var. Sizden rica ediyorum. Ya buradaki arkadaşlarımıza polisle bizi karşı karşıya gelmemizin bir anlamı yok. Ne olabilir? Güzel kardeşim, AKP'nin grubunda da atıyorlar. Buraya gelen insanları, vatandaşı slogan atacak diye buraya yasaklayabilir miyiz? Engelleyebilir miyiz? Tamam, ben o zaman başkan arayacağım. Tamam. Tamam başkan. Ya tamam başkan. Tamam. Tamam Salim Bey, görüşürüz tamam. Arkadaşlar meclis başkanına görüşeceğim. Bu yapılan hukuksuzluk. Sayın Salim Uslu slogan atanları meclise almıyoruz diyor. Slogan atanlar şimdi başbakanın konuştuğu AKP meclis içerisinde slogan atılıyor. Meclisin içinde slogan atmak yasak değil. Ama meclisin bahçesine gelmiş dışarıda hakkını, hukukunu arayan insanların slogan atmasının yasak olduğu bir ülkedeyiz. Böyle bir kepazelik yaşanıyor. Aç meclis başkanıyla konuştuk, meclis başkanıyla konuştuk. Talimat vermiş olmaları lazım. İsim listesi yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi grubuna girecekler. Kimliklerini veren arkadaşlarımız oldu mu?
Meclis başkanıyla görüştünüz.
Evet, görüştüm. Maalesef burada yaşanan bu hukuksuzluğu anlatmaya çalıştık. Şimdi bugün buradaki arkadaşlarımızın kimliklerini alarak Cumhuriyet Halk Partisi grubuna girecekler. Ama bu hukuksuzluk burada ilk defa yaşanmıyor. AKP grubunda AKP'nin milletvekili aday tanıtımı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılıyor. Orada bir şey söylenmiyor. Grupta her hafta her türlü slogan atılıyor. Ama burada bir çifte standart var. Bunu çözmeye çalışıyoruz. Şimdi alacaklar arkadaşlarımızı.